On altıncı gün. Amsterdam yakınlarında kamp yeri buldum buraya. Güzel, yirmi euroydu.
beş bin kilometreye de Belçika sınırına yanaşır.
Vallahi her toprakta neresiymiş?
Bu nasıl bir şey?
Demiş.
kırk altı numara elli iki. Bak, kırk altı işte vallahi burası.
Yapmazsam içimde kalacak. Ama çok sıcak ya. otuz yedi otuz sekize çıktı. Sıcaklık.
Açıyorum, otuz dokuz diyor. Böyle hareket halindeyken kolumu açıyorum. Şöyle kollarımdan giriyor, boynumdan sıcak hava çıkıyor. Hiç böyle bir şey görmedim.
Sıcaklık otuz altı derece yine. Saat saat on iki ya. Şimdi dağlara vuracağım kendimi.
Şükür kavuşlara dağ yoluna girdim. Bir de yağmur başladı. Oh, bir rahatladım şu anda. otuz bir dereceye düştü. Daha da düşer yağmur hele. Almanya'nın ünlü kara ormanlarına girmiş. Çok güzel Almanya'nın gece. Ay, ay. Almanya kara ormanları.
Kara orman eri. Değil mi? Nasıl oldu?